Ben kaynakçı, tornacıyım. Endüstri Meslek Lisesi'nde torna tesviye mezunuyum. Sonra yüksekokulu bitirdim. 50 yıldır tanıdığım iş alemi sanayici. Yani ne diyorlar Çankırı şivesiyle? Hacı Hacı'yı tekkede, hoca hocayı Mekke'de. Biz sanayiciyi tanıyoruz. Şimdi biz onlardan 50 tane de getiririz de maaşları Ankara'ya gidecekse ne kıymeti var bunun? Çankırı'nın çocuğunu niye Ankara'ya gönderiyorsunuz? Böyle bir milliyetçilik var mı ya? Tabii şenlik havasında bir seçim geçiriyoruz. Bu şekilde gitmesinde yarar var. Mübarek 3 aylardayız. Çankırı'nın büyümesine ihtiyaç var, huzura ihtiyacı var, istihdama ihtiyacı var. Biz Cumhurbaşkanımız tarafından görevlendirildiğimiz zaman Çankırı'nın eksiklerini tamamlamak için yollara koyulduk. Her siyasetçinin bir hikayesi var dedik ya. Muhammed Emin Akbaşoğlu kardeşimin, yol arkadaşımın Kızlar Yolu Barajı onun eseri ve onun zorlamasıyla hayata geçen bir baraj. Bizim de hikayemizi siz biliyorsunuz. Evet, dedik ki yeniden hayal kuralım Çankırı'da. Hayali olmayan siyasetçi olur mu? Önce hayal edelim. O hayal uğruna karınca misali koşalım, sonra gerçekleştirelim. Nasıl yani? 3 dönem yaptığımız gibi. Şu anki hayalimiz şu: 10 bin konut, 30 fabrika, 300 bin nüfus dedik. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Tabii konutla sanayi iç içe, birbirine bağlı. Öğrendik ki bizim zamanımızda 1500 kişi belediyemizdeyken 1500 kişi geliyordu. Kurmuş olduğumuz organize sanayinde maaşını alıp Ankara'ya gidiyordu. Bu böyle olmaz diyorduk. Bu fabrikaları Çankırı'nın evladı için getirdik. Olmaz böyle bir şey diyorduk. Fakat şimdi öğrendik ki daha vahim. Bırakın göçü tersine çevirmeyi, Çankırı'nın evladı göç ediyor. Şimdi Akyurt'ta Çankırı'nın evladı var. Kırıkkale'de Çankırı'nın evladı var. Niye Çankırı'da konut sorunu aşmış taşmış gitmiş? 10 bin lira ile 20 bin lira arası konut fiyatları var. Buraya gelirken 22 bin lirayı da duydum. Ucu açık, tünelin ucu açık, nereye kadar gidecek o da belli değil. Çünkü başlayan proje yok.
Biraz sonra size projelerimizi tanıtırken 100 projenin 100'ünde de şu özellik var. Bugüne kadar söylenip de yapılmayan projeler tamamı. Ama iki proje var ki konut ve sanayi bitirmeden üçüncü projeyi konuşmaya bile gerek yok. Evet, şimdi Çankırı'nın çocuğunu dışarıya gönderiyorlar ya, ben ne diyorum? Ben bu memleketin evladını dışarıya göndermeyeceğim gençler. Asla. Göçü tersine çevireceğiz. 100 bin nüfus ilave edeceğiz Çankırı'ya. 1950'lerde Çankırı'nın nüfusu 350 bindi ve 6 milletvekili sayımız vardı. Evet, tekrar aynı ivmeyi yakalamamız lazım. Ankara'da 500 bine yakın Çankırılı, İstanbul'da 350 bine yakın Çankırılı, Türkiye'de 1 milyona yakın Çankırılı var. Bunlar aş, iş bulsaydı giderler miydi? Tabii her ilçeye bir organize sanayi kurmak istemişiz. Ama merkeze kurmamışız, merkeze. Cumhurbaşkanımıza yatırımlardan bahsettiğimiz zaman o günün Sanayi Bakanı bizim elimize bir red yazısı verdiydi, organize sanayi kuramazsınız diye. Biz de Cumhurbaşkanımıza arz ettik, izin alamıyoruz, yatırımcı var. Ve Sayın Sanayi Bakanı dedi ki, ilçelerde boş yer var efendim dedi Cumhurbaşkanımıza. Biz de dedik ki, ilçeler 50 senedir dolmamış. Mesela Korgun organize sanayi, bin nüfusu geçmiyor. Ama bizim kurduğumuz organize sanayinde şu anda taşeronlarla beraber kısa sürede 10 bin kişi çalışıyor. Aileleriyle beraber 30 bin kişi yapar. Biz 30 fabrikanın sadece 8'ini getirdik. Ama 50 tane dosya vardı koltuğumuzun altında. Buraya niye organize sanayi kuralım diye Cumhurbaşkanımızı ikna ederken 50 tane fabrika kuracak adamın taahhütlü, mühürlü imzası vardı. Biz bunun 8-10 tanesini ancak getirebildik bugüne kadar. Biz canımız isterse 50 fabrika bile getiririz. Neden? Çünkü 8 yaşından beri babamızın yanında sanayide çalışıyoruz. Yani ben hukukçu değilim, doktor değilim, hakim değilim, savcı değilim. Ben kaynakçı, tornacıyım. Endüstri Meslek Lisesi'nde torna tesviye mezunuyum. Sonra yüksekokulu bitirdim. 50 yıldır tanıdığım iş alemi sanayici. Yani ne diyorlar Çankırı şivesiyle? Hacı hacıyı tekkede, hoca hocayı Mekke'de. Biz sanayiciyi tanıyoruz. Şimdi biz onlardan 50 tane de getiririz de maaşları Ankara'ya gidecekse ne kıymeti var bunun? Çankırı'nın çocuğunu niye Ankara'ya gönderiyorsunuz? Böyle bir milliyetçilik var mı ya?